Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuz elektrik konusu dışında olacağından dolayı kusura bakmayın ama bilgilendirmek amacıyla sizlere videomuzu oluşturuyoruz. Kombi filtre temizliği nasıl yapılır, ne için yapılır, yapılmaz ise nelerle karşılaşırız sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Filtre temizliği çok basittir. Önce nedenini anlatacağız, daha sonradan uygulamasını gerçekleştireceğiz. Kombi giriş ve çıkış su hattındaki şöyle görmüş olduğunuz gibi kırmızı hattımız sıcak su hattı filtresi burada. Mavi ise soğuk su hattı filtresi burada. Mavi soğuk su hattını 17 anahtar ile söküyoruz. Kırmızı sıcak su hattımızı ise 22 anahtar ile söküyoruz. Kombi giriş ve çıkış su hattındaki filtreler sistemin verimli, güvenli ve uzun ömürlü çalışması için çok önemli bir göreve sahiptir. Bu filtreler tesisatın içinde karşılaşabilecek pislik, tortu, kireç, pas parçacıkları veya yabancı maddeleri tutar. Tıkanmayı önlemek amacıyla zamanla filtrede biriken kir ve tortular suyun akışını engeller. Bu durum kombinin su basıncını düşürür, sıcak su gelmemesine ve peteklerin ısınmamasına neden olur. Böyle de kombi zorlanıyor ve daha fazla doğalgaz yakarak bizim ısınmamızı sağlıyor. Filtreyi temizleyerek biz böylelikle doğalgaz faturamızı da düşürebiliriz. İkinci madde olarak pompa ve eşanjör koruma görevi görür. Kombinin içindeki pompa ve eşanjör suyun içinde dolaşan pisliklerden zarar görebilir. Filtre tıkanırsa pompa zorlanır, gürültülü çalışır veya yanabilir. Eşanjör tıkanırsa ısı transferi bozulur, kombi ısınır ama petekler ısınmaz. Üçüncü maddemize baktığımız zaman enerji verimliliği sağlar mı? Tabii ki. Temiz filtre sayesinde su akışı düzenli olur, kombi daha az enerji harcar. Videonun başında bahsetmiştim. Bu da daha düşük doğalgaz tüketimi anlamına gelmektedir. Dördüncü madde olarak arıza ve hata kodları önlemek amacıyla temizlik yapılır mı? Yapılır. Filtre tıkanıklığı, kombinin su basıncı düşük veya ısınma devresi hatası gibi hata kodlarına yol açabilir. Bu arızaların çoğu basit bir filtre temizliği ile önlenebilir. Ne sıklıkla temizlenmelidir? Genellikle yılda bir kez, özellikle kombi bakımından önce temizlenmesi önerilir. Yani kombi bakımı esnasında yapabilirsiniz. Eğer kombinize bakım yapmıyorsanız sadece elinizdeki anahtar ile bu şekilde birazdan göstereceğim. Temizliğini yapıp tekrar filtre takıp sistemi devreye sokabilirsiniz. Eğer tesisatta eski borular varsa veya su çok kireçliyse daha sık kontrol edilmesi gerekecektir. Misal kış boyunca 2 ayda bir kontrol edebilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken çok basit. Bu esnada kombi kapatıyoruz. Enerjimizi kapattık. Sıcak su vanamızı kapatıyoruz. Soğuk su vanamızı kapatıyoruz. Vanalar kapalıyken buradaki anahtar ile sökme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ama sökmeden önce alt kısmına su geleceğinden dolayı yere kirli bir bez ya da eski bir bez serelim ki yerler ıslanmasın. Yani parkelerimiz ıslanmasın. Soğuk su hattını söküyorum. 17 anahtar ile şöyle sola doğru çevirerek Şu şekilde filtreye bakıyoruz. Bakın bize filtremize herhangi bir pislik gelmemiş. Tesisatımız yeni olduğundan dolayı ve dışarıda bulunduğumuz mahallede sular patlamazsa, yani boru içerisinde toprak, çakıl, pislik almazsa bu şekilde temiz sular gelir ve buralarda herhangi bir sorunumuz yok. Eğer kirli olsaydı çeşmenin başına gidip bunu güzellikle temizleyebilirdik. Şöyle parmağını sokarak da hattın açık olmadığını kontrol ediyoruz. Tekrardan sıkıyoruz. Sağ yönü çeviriyoruz, yani şöyle sağa doğru. Ve güzelce sıkıyoruz. Çok sert sıkmıyoruz ki buradaki contalar ezilmesin. Her seferinde sök tak yaptığınız zaman çok sıktığınızda contalar ezilir ve bir sonraki de görev görmez. Buradan sürekli su damlatma işlemi yapar. Bu nedenle tatlı bir şekilde sıkıyoruz. Bakın çok asılmadan şöyle tatlı sıkma işlemi gerçekleştirdik. Buradaki sıcak su hattımızı sökmeden önce peteklerdeki sıcak suyu boşaltıyoruz. Eğer petekleri boşaltmazsak burayı açtığımızda aşırı su gelecektir. Petekleri boşalttığımızda bunu sola doğru çevirerek buradaki somunumuzu gevşeltiyoruz ve söküyoruz. Söktüğümüzde filtreye bakıyoruz. Filtre temiz ise herhangi bir sorun yoktur. Filtre kirli ise filtreyi çeşmede güzel yıkıyoruz ve güzelce yerine takıyoruz. Takarken de şu şekilde önce yerine tutuyoruz. Daha sonra bu şekilde yerine takarak sıkma işlemini yapıyoruz. Sıkarken yine çok sert olmayacak şekilde sıkma işlemi yapıyoruz. Daha sonra su vanalarını açarak sistemi devreye sokuyoruz. Biz sistemde peteklerdeki suyu boşalttığımızdan dolayı tekrardan sisteme su basmamız gerekecektir. Enerjiyi verdik. Peteklere giden sıcak su hattımızın biz petekler üzerinden suyu boşalttığımızdan dolayı görmüş olduğunuz gibi ekranımız 0.0 bar olacak şekilde uyarı vermektedir. Şimdi ise kombinin altından peteklerimize su basacağız. Bakın şu anda 0.6 bar oldu. Basmaya devam ediyoruz kontrol şekilde yavaş yavaş. 1.2 bar bizim demir döküm Nitromix için idealdir. 1.2 barda bırakıyoruz. Zaten şu an devir daim yapmaya başladı. 1.2 bara geldik. 1.3'e geldik. Eğer fazla bir bar kaçırırsanız bu sefer petekler üzerinden havasını alarak, yani havasını derken 1.2 bara dengeleyecek şekilde çok az suyu alıyorsunuz. 1.2 barda kullanımını sağlayabilirsiniz. Bu esnada petekler hava yapma ihtimali de olabilir. Çok düşük ihtimaldir. Eğer hava yapar ise peteklerinizi komple ısıttıktan sonra kontrolünü sağlarsınız. Hava yapanlardan havasını alabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına peteklerden hava nasıl alınır videonun linkini bırakırım. Bilmeyenler oradan bakarak peteklerin havasını alabilir. Herhangi bir Teknik servis çağırmadan kendi kombinizin bakımını da sadece filtre ve petek bakımında gerçekleştirmiş olursunuz. Şu an sistemin devreye girmesini bekliyoruz. Demek istediğim, siz kendiniz de teknik servis çağırmadan filtrenin temizliğini yapabilirsiniz. Soğuk su ve sıcak su hattımızı kapatıyoruz. Soğuk su hattımızı kapattan dolayı su girişi olmadığından filtreyi rahatla sökebiliyoruz. Ama peteklere giden sıcak su hattını sökmek için önce peteklerden suyu boşaltıyorsunuz. Daha sonra filtreyi söküyorsunuz. Temizliğini yapıyorsunuz ve temizlik esnasından sonra tekrar yerine takıyorsunuz. Peteklere kombi üzerinden suyu basıyoruz. Biz 1.2 bar ayarladık. 1.2 barda sistemi devreye soktuk. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.